Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Yanımda da arkadaşım var.
Merhaba.
Bugün eggwars ilk videomuz, ilk bölümümüz. Neyse. Ee, kanka blok kas da blok at. Direkt ortaya gidelim. Ağzına şimdi drop git lan. Ha. Direkt yanına gidelim mi lan? Yan çok yakın, yan çok yakın.
İyi.
Video çıksın da. yirmi gigabayt video. Kanka blok getirir misin?
Adam arkanda yalnız. Yüksel biraz, yüksel, yüksel, yüksel. Aa adam öldü öldü çabuk. Oğlum ben nasıl atlayacağım oraya? Atladım neyse atlayayım.
Kanka şey nerede? Egg nerede?
Biraz bir şekilde. Neredeler? Egg nerede?
Be- Ha buldum buldum. Egg'i buldum, Egg'i buldum. Oğlum bu map'te ilk defa oynuyorum ben.
Kırdın mı? Kırmışım.
Kırdım kırdım. Oğlum niye o benim kasıyor? Ha öldürdüm bir tanesi. Kazmayla vura vura öldürdüm. Lan birisini ben ben attım kanka, adam oradan gelecekti çünkü.
Niye etrafta
Neyse güzel güzelinden eledik takımı.
Aynen.
Bizim takım, ha bizim şey egg sağlam değil mi?
Hiçbir yere gitmemişiz ki tabii sağ ol.
Aa acıktım.
Bizim takım ne anasını satayım. Heh, ben kırılmış.
Kanka ya, yanındayız direkt zaten. Bu yukarıdaki adam ha, bizdenmiş. dört dört kişilik takımlarmış lan.
Ha. Kılıcım var.
Var var aldım.
O altınlara çökerim. Altınlara çökerim. Egg nerede bizim?
E yukarıda kanka.
Ne şurayı kaplamışlar. Egg'i kaplamışlar. Vay onlar da Egg'i mi kaplamış? Bu nasıl takım ya? Çok kötü takıma düştük.
Kanka yine direkt yana gidelim bence.
Ortaya gidelim bence. Bir şey açalım artık.
Kanka siz ortaya yol yapın. Ben direkt yana gidiyorum.
Okey.
Give me some food please.
Ha. <laughs> Kanka adamın yanında bekledim. Kırdım şeyi. Ege.
<laughs> Helal. Oğlum bizim takımda bir tane adam var.
Bye.
Çöktü şeye ver. Bırakmıyor adamı.
Tamam onu da öldürdüm. Aa eledim lan. Eledim.
Niye?
Eledim eledim ben bu takım. Tamamdır. Kolaydı.
Neyse çökemiyorlar birden şeye. Bir ona bir bana veriyor.
Bu zaman ben birazcık çanklar, çanklar düşüktü ki ya. Biraz daha düşüreyim. F P S düşüyor lan.
Kaçta çankın?
Şu an çanklar on iki ile yedi sekiz aldım. Şimdi. Ben daha edit yapmayı öğrenmem lazım.
Kanka sen yaptığın yola dikkat etsene. Adam gelebilir.
Kanka yaptığımız yollardan hiçbirisinde adam yok.
Ha, yok ettin değil mi?
Hepsi, hepsini, aynen hepsini kırdım, yok ettim.
Hı.
Yolu bulamıyorum ama ha. Ya ben burada takılayım oğlum, ben buradan yol yaparım. Siz orada takılın. Ben bir tane daha yana gidiyorum. Ama bu ne acıkmaktır ya. Ay düşüyordum lan. Sen bana yana giyme. Fark edilmedim, tamam. Bu base'in blow şeyleri nerede ya?
Biz daha ortaya gitmedik yani. Ortaya da gitmemiz lazım.
Kanka ben şu an temi-, temiz temiz gitmeye çalışıyorum da tam üstünde adam var. Aha, gidiyor.
Ben- Sen neredesin ki?
Kanka kırmızılardayım galiba. Bunlar hangi renkse?
Kanka biri var şu an şeylerin adasında. İlk gittiğimiz adada.
Tamamdır. Kırdım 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 kırdım.
Ha, Iron Set geliyor. Iron Set geliyor. Iron Set geliyor.
Kanka ben base'de değilim ki, ben üç base uzaktayım.
<laughs> Iron Set geliyordu. Pembeliler bize Pembeler bize sataşacak, dikkat et dedim.
Hadi. Tamam öldürdüm. Aa öldüm be. Çok tertemiz oynadım da.
Chest'te kılıç var.
Tamam, iyi.
Ama adam geliyor.
Nerede?
Kendi yerinde şu an.
Şu an adam yok.
Şeylerde şu ilk gittiğimiz kırdığımız adada.
Ha, gi-
Orada pembeler, orada pembeler var. Şey yapıyor.
Ee,
Iron setliydi, buraya geliyordu, gelmedi.
tamamdır şimdi giderim ben oraya. Yok ederim.
Ben ortaya yol yapıyorum.
Tamam kanka. Sen bakayım. Boşla bu ada.
Gitmiş.
Şu, şu ada dolu ama şu odaya ben bir baskın düzenleyeyim. Uyuma kardeşim. Uyuma. Geri zekalı.
Kırmızılıyı öldürdüm. Ortada diamond topluyordu. Ki diamondları bana gelsin.
Sen... Uy çok iyi oynadım oğlum. Bir kişi daha olması lazım burada. Aa sen... O... Arkadaşlar Eggwars'ta crash verdiği için e, biz de luckyisland girdik oradaki oradaki dakikayı telafi etmek için. Yanımda yine Uğur var.
<laughs>
<laughs> Şöyle no.
Aha, iki tane diamond çıktı ilk defa bana.
Aa, bana bana kedi çıktı, ismini tahmin etme koyacağım.
Ama verdiği al işte bir de üstüne diamond kılıç verdi, bir de üstüne diamond kılıç verdi. Veresim var diyor. Oha kanka, dört tane diamond kılıcım var, istiyor musun?
Oha. Nasıl o kadar fazla çıktı lan?
İşte benim şansım.
Şey yok lan. Just normal click. Ee, oh, potato. Lan. İki.
Neyse on beş.
Ne yaptım ben? Ben ortadayım.
O hayır.
Oy dört kalbim fazladan var. Neden bilmiyorum ama.
Oy. Kanka. Çok güzel iş yaptım ya. Kurtuldum adamdan. Ya Elytra çıktı. Elytra ya. Kanka ben öldüm. Su var yanımda.
<laughs> Ben...
Merhaba arkadaşlar. Ee, Eggwars'ta crash verdiği için bir daha luckyisland girdik. Bir daha dediğim luckyisland girdik telafi etmek için. Kısa sürüyor çünkü. Yanımda yine Uğur var. Oh.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bir deneme oldu bu yirmi falan mı?
Yok oğlum yirmi az.
Abi kimdi ya?
Daha, daha fazla olur. Puh, yine mi? Öl, öldün mü?
Hayır ölmedim de adam. Çok düşmanım var bu oyunda belli.
<laughs> Bu oyunda sevilmiyorsun. Balta çıkmış. Neymiş son son.
Neyse görünmezlik mi onu çıktı.
Bana kötüyü çıktı ya, kötüyü.
Bende diamond kılıç var. Setim de idare hamuru geliyor.
Hayır. Oğlum meteor showering dedi ya. Kafama inşallah bir şey düşmez.
Adamı T N T attılar.
Acaba havadan gelirken vursam ne olur?
<laughs> Deneme bence çünkü vurduğu yeri patlatıyor. Abicim slime siz ne kanser bir şeysiniz ya.
Just basma. Just a big.
Ben Bora öldürmeyeceğim seni, kaybol oradan, öldüreceğim yoksa. Diyorum Bora ortaya sal bana ya.
Yo. A Hayır oğlum ya, şansa bak.
Ben de öldüm.
Öldün mü?
Evet ben öldüm.
Ee, dur ben ölmeyeyim de.
Seni izliyorum. Aynı setli adam bana vurdu.
Sa ha, bunu ne yapayım ben ya?
Craftlasana.
Kanka al, altından hiçbir şey yapamam. Anca set met. Aslında yapsam iyi olurdu da. Neyse geçti artık. Bunun özelliği neymiş ya? Sharpness ikiymiş. Bu Frozen Shot. Ha, bir kalple oyun kazanabilir miyim?
Odunları yaparsın. Odunları topla bence, blok yaparsın.
Adam var. O adamı nasıl öldürebilirim?
Öldüremem.
Öldürüyorum lan.
Orada odun var zaten. Heh.
Allah belanı o. Ah! Arkadaşlar bu da ikinci Lucky, Lucky Island'ımız.
<laughs> Kanka.
Ne?
Kanka ortada T N T var.
Oğlum neden öyle bir şey oldu ki?
Yanlış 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 tuşa basarsan bir tane blok var, onu kırarsan <laughs> orta patlıyor, yok oluyor.
Oğlum ben öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Bir şey diyeceğim. Bana hiçbir şey çıkmadı bu arada.
Evet, artık fake lucky block göreceğim.
Aha. Tam çok iyi.
Blok görecekmişim.
Corner. Player head. Ya bunu ne yapayım ya? Bakayım sen işime yaramazsın. Smite. Ama smite neydi? Şu bakayım. Evet şu. Evet şu.
<laughs> Smite savurma mıydı?
Darbe darbe.
Büyük ihtimalle savurmadır.
Bence darbedir.
Peki buna ne diyorsun?
Ne?
Buna ne diyorsun?
Ya. Hayır ya.